Sivas'la ilgili ben ilk başta şu anekdotu sizlerle paylaşmak istiyorum. İstanbul'da yaşayan Sivaslı sayısı Sivas'ın nüfusundan fazla. Sivas'ta yaşayan kişi sayısı yaklaşık 600 bin. Sivas'ta yaşayıp Sivas nüfusuna kayıtlı kişi sayısı yaklaşık 500 bin. Ama nüfusu artık 20 milyona yaklaşan ve hatta 20 milyon olan muhtemelen İstanbul'da yaşayan ve Sivas kütüğüne kayıtlı kişi sayısı da 700 bin. Yani Sivas'ın nüfusu 600 bin, İstanbul'da yaşayan Sivaslılar da 700 bin yaklaşık kişi var. Dolayısıyla İstanbul'da yaşayan Sivaslı sayısı Sivas'ın nüfusunu aşmış durumda. Ne diyelim efendim, sağ olsunlar Sivaslılar İstanbul'u yaşatıyorlar. Sivas deyince tabii ki kültürel önemi olan yapılar aklımıza geliyor. UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınan Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası yer alıyor Sivas'ta. Hazreti Mevlana'nın tedavi gördüğü bir yer olduğu biliniyor tarihte. Bunun dışında Sivas merkezi Selçuklu, Osmanlı, Cumhuriyet dönemi eserlerini bir arada bulunduran önemli bir meydan. Yine aynı şekilde en büyük Hitit tapınaklarına sahip Sarissa antik kenti ile birlikte yine burada Kadeş Antlaşması'nın imzalandığını söyleyebiliriz. Hititlerle Mısırlılar arasında yapılan ilk yazılı belge olan, tarihte de ilk yazılı belge olan Kadeş Antlaşması'nın metne döküldüğü yer Sivas'taki Sarissa antik kenti. Yine tarihi açıdan da Sivas'ın oldukça önemli bir parçası olduğunu söyleyebiliriz. Sivas isminin ortaya nasıl çıktığı ile ilgili çok fazla görüş var. Bunlardan biri eski Yunanca'daki Sebaste, Sebastea isminin günümüzdeki işte Sivas şekline dönüşmesiyle gelen bir rivayet. İşte arkada şu an isimlerini saymaya tek tek gerek yok. İşte Romalıların işte kralları eşlerin gönlünü hoş etmek için onların isimlerini vermiş gibi gibi hikayeler yatıyor. Genel anlamıyla ilk rivayet Sebaste isminin Sivas'a dönüştüğü yönünde. Bir diğer görüşte bugünkü Sivas isminin Sipas'tan geldiği yönünde. Şehrin ilk zamanlarında şehrin merkezinin bulunduğu yerde çınar ağaçları varmış ve burada 3 adet su kaynağı bulunuyormuş. Göze de denebilir.
3 adet su gözesi, su kaynağı bulunuyormuş. Bu kaynaklardan biri Allah'a şükrü, ikincisi ana babaya saygıyı, üçüncüsü de küçüklere sevgiyi temsil ediyor. Ve bu bölgede yaşayan insanlar zamanla bu özellikleri, bu üç özelliği koruyamayınca ve yitirince bu üç göz de, bu üç kaynak da kurumuş ve şehrin isminin de üç göz anlamına gelen bu Sipas kelimesinden kaynaklı ve günümüze gelene kadar da Sivas ismine dönüştüğü ileri sürülüyor.